Ah, tam başladım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün niyetimde e, fırında tavada bir tavuk, patatesli tavuk yapmayı düşündüm. Onu yapacağım. Bakalım. Seyirde kalın, destek verin. Tavuğunu doğradım. Küp küp hazırladım. Patatesini doğradım. Hazırladım. Soğanı doğradım. Hazırladım. Domates koyacağım dört tane. İşte bunları karıştırıp baharatlarını falan koyacağım. Zeytinyağı koyacağım az bir şey. İşte bunların harcını yapacağım. Ondan sonra tepsimize dizeceğim. Tepsimize dizdikten sonra da fırına koyacağız. Fırında pişecek. Nasip olursa bakalım. Arkadaş seyirde kalın. Dostça kalın. Arkadaşlar biraz zeytinyağı koydum. Kekiğini koyacağım. Bu her türlü karışım var bunda. Karabiberi, kırmızı biberi, kimyon hepsi var karışım. Bundan koyacağım. Tuzunu atacağım. Bunu harmanlayıp ondan sonra tavaya dizeceğiz. Arkadaşlar patatesin soğanını tabanına yerleştirdim yani. Et biraz geçmiştiği için eti üste koyacağım. Ondan sonra en sonunda da üstüne domates koyacağım üzerine böyle en son üstüne. İnşallah güzel bir yemek olacak. Ee, sürekli yaptığımı çekemiyorum. Çok uzun zaman alacağı için ee, ara ara çekimler yapıp göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar işte bir yandan diziyorum. Hazırlanıyor. Bir yandan hazırlıkları yapıyoruz. Dizdikten sonra fırına vereceğiz.
Bu arada da hakkınızı helal edin arkadaşlar. Arkadaşlar domateslerimi dilim dilim kestim. Bunları da üstüne şöyle aralara serpiştirelim dedim. Bakın şöyle. Etin iyi pişmesi için mümkün oldukça boş aralara koyuyorum domatesleri. Fırında daha güzel pişsin et, değilse et tam kızarmıyor. Arkadaşlar domatesleri de koyduk. Yerleştirdik. Şimdi fırına vereceğim. Artık pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, fırına verdim. Pişmesini bekleyeceğiz. Dostlar, tavada tavuğumuz pişti. Yeme zamanımız geldi.
Kanalıma desteklerinizi beklerim. Bir başka zaman başka bir çekimle devam edeceğim. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın.